Oyun Candır ekranlarına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Abi süper bir oyunda karşınızdayım. Unholy Priest, yani çakma rahip, yani kutsal olmayan rahip anlamına geliyor. <laughs> Haç da ters yani, gördüğünüz gibi <laughs> oyunda inanılmaz terslikler var. Çok komik bir oyun. Ee, korku unsurları var. Ee, bir rahipsiniz, kilisede insanlar size geliyor, ölülerini işte e, yakmanızı ya da gömmenizi istiyor ama e, acayip böyle cin çıkarma falan filan var. İnanılmaz komik. Yeni oyun diyerek başlıyoruz abi. Şimdi e, ufak bir köy gibi bir yerdeyiz böyle. Muhtemelen biri demiş ki yani ya reis sen e, dük- e, köyde bir işin yok senin, sen bu kiliseye bak. Hani <laughs> o tarz o tarz bir rahibiz yani. Anladın mı? Şimdi eğitimi başlat diyorum. Diyor ki bak ilk veda. Cenaze kabul masası var ya. <laughs> Adamlar geliyor diyor ki ya benim bir ölüm var. Bak diyor ki mesela Eva Garcia. Doğada yürüyüş yaparken Eva Garcia zehirli bir yılan tarafından ısırılmış. Çalıların arasındaki yılanı fark etmemiş. Isırdığını hisset, hissettiğinde yardım çok uzaktaymış. Ölmüş. Bunu gömecekmişiz abi. Basit bir mezar taşı yapacakmışız. Kayın ağacından tabut yapacakmışız. Patronum bana aile gibi oldu ancak akrabaları çok uzakta. Onun için günlük bir dolar teklif ediyorum diyor. Bir de pazarlık ediyorsun ya. Böyle, <laughs> böyle bir troll, böyle saçma oyun var mı? Abi bir buçuk dolara gömerim ben bunu. Ne dersin? Kabul ediyor. Etti. Tamam. Şimdi ee, morga gideceğiz. Çürümesin diye cesedi de buraya <laughs> bırakıp gidiyorlar. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Gel ablam. Gel seni bir dolaba koyalım. Çürüme. Gel seni bir dolaba koyalım. Aç kapıyı. Burası da morgumuz arkadaşlar. Şunu ve ablayı bir yere bırakalım. <laughs> Gel. Heh. Abo! Abo dur. Şey açık. Pardon. <laughs> Çıplak açık. Dur dur. Tamam şunu kapatalım da normal olmaz. Başımız ağrımaz. Heh. Ablamı şöyle şey yapalım da çürümesin bacım. Heh. Ne diyor? Morg dondurucu ünite fiyatlarını incele. Tamam. bir ile iki, sıfır ile bir bizde. Soğutucu ünitesi bir. Tamam. E, istersek bunları da satın alabiliyoruz. Tamam. Abi içeride Eva Garcia var. ikide. Tamam. Okey, listede burada. Şimdi diyor ki Q tuşuna basarak açılabilir balta ekipmanını kuşan. Tamam. Ee, kes, ağaçları kesecekmişiz. Yeşil yapraklı ağaçlar. Bunlar bunlar kesilmiyor. Yeşil yapraklı ağacı şunu keselim mesela. Tamam.
Abi tabut yapmak için ağaç kesiyoruz ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Kütüklerimizi alalım. Evet. Şimdi bunu götürüyoruz. Şurada marangoz var. Marangoza veriyoruz, diyoruz ki bize diyoruz bir tane şey yap. Tabut yap. Tamam, bıraktık bunları. Okey reis. Şimdi ben ne istiyorum biliyor musun? Bana bir tane güzel bir tabut yap kütükten. Tamam. Şimdi taş toplayacağız. Tabutumuz geldi. Şimdi şu taşları toplayalım. üç tane taş istiyor. Mezar taşı yapacağız. Başka taş. Taş yok mu taş? Heh. Tamam. Okey. Bir tane de bize mezar taşı yap. Reis. Tamam. Güzel. Şimdi mezar taşını çantaya ekleyeceğiz. Gel bakalım. Hop. Tamam. Tabutu da alıp morga götüreceğiz. Allah. Hayır, açma kapağını. Heh. Tamam. Bacıyı içine koyacağız şimdi bacıyı. Yılan sokmuş bacıyı. Gel bakalım. Kapaklarını aç. Ablacım. Gel. Heh. Tamam, kapaklarını kapat. Hadi gidiyoruz. Ulan dolapta çıkalı ya. Neyse. Ne diyor? Mezar işaretleyici. Bacım sen şurada dur. Mezar işaretleyici. Şu mu? Heh. Burası da bizim mezarlığımız arkadaşlar. Daha bomboş. Daha ilk bacıyı gömeceğiz. Şuraya bir yere açalım şeyini, mezarını. Şurası kapı. Buradan geçeriz. Nereye kadar şey yapabiliyoruz? Şuraya kadar şey yapabiliyoruz. Tamam. Şurası olsun. Ne diyor? Şey ha, kürek. Tamam. Şöyle kazalım. Tamam. Okey. Neredesin? Bacı gel. Kimsesi de yok Allah'ım ya. Biz gömüyoruz ya. Tabutu mezara yerleştir. Olmadı.
Olmadı. Allah! Ya niye tabutla koyuyoruz? Allah aşkına yani. Lan lan ne oluyor? Abi. Tabut mezara girmiyorsun sen. Mezara girmen gerek. Abi mezara girmiyorsun ki sen. Hayır böyle gömemem. Oğlum mezarın dışında kaldı. Hiç girmedi şimdi. Oğlum hiç olmadı ki ya. Bu şekilde olmadı ama. Dur dur. Sokmam gerekli. Oğlum girmiyor. Küçük geldi bu mezar. Kazamıyor mu daha? Önce eğitimin diğer bölümlerini tamamla. Hayda. Başkan. Bu şekilde nasıl olacak? Olmuyor ki. Yani ablayı çok ayıp olur ya. Çok ayıp olur ablaya ya. Hah! Tamam. Hı, ne? Tamam. İşaretleyiciyi kaldır. Mez ne? Mezar işaretleyiciyi kaldır. Ha, tamam. Okey. Şimdi. Kürek kullanmam gerekiyor, farkındayım. Allah rahmet eylesin. Yani bir gömeni yok. Başında bir bekleyeni yok. Çok üzgünüm. Böyle olmamalıydı. Bunun keşke bir yakını bir şey olsaydı iyiydi. Vallahi kapandı. Allah rahmet eylesin. İyi kadındı. Yılanları çok severdi. Etrafı hep yılandı. Papaz çantam. Ha, mezardaşı. Eva Garcia. Ulan tüh be. Kaç? elli dört yaşında vefat etmiş. Yapacak bir şey yok. Bir de buna çiçeğimizi ekelim. Kimsesi yok. Allah rahmet eylesin ya. Vallahi çok iyi kadındı ya. Ha, bir de ne alacağız buna? Çift, ne? Mavi kantaron. Mavi kantaron çok severdi. Oha, burası da varmış lan. Mavi kantaronumuzu da ekelim. Allah kahretmesin, almamışız çantamıza. Çantamıza ekleyelim abi.
Tamam. Çiçeğini de ekelim. Gelincik. Nerede mavi kantaron? Sarı kantaron. Ha. Şöyle ekelim abi. Aa, yabani otlar çıktı. Yabani otlarını da koparalım şunun. Tamam. Sulama kabını doldur diyor. Ya suyunu da mı biz vereceğiz? Allah kahretmesin, bu kadının kimsesi yok muydu ya? Lanet gelsin be. Hayret bir şey ya. Oğlum bunu da mı biz yapacağız ya? Heh tamam. Tamam. Ne, bir papatya satın al ve çiçeklikler üzerine dik. Aa, papatyam varmış. Sula. Tamam. İlk veda eğitimi tamamladık abi. Allah rahmet eylesin. Eva iyi kadındı. Sıcak bir veda. Aa, gel bakalım. Evet, sizin kiminiz öldü? Christopher Wilson. Uzun süre soğuk havaya maruz kaldıktan sonra zatürreden öldü. Aniden bastıran bir kış fırtınasında sıcak bir yer bulamadı ve zamanında yardım alamadı. Abo, altmış yedi. Ulan bu da gencecik ya. Aa, bu daha genç. Tüh. Tüh. Kaç yaşında oluyor? otuz üç yaşında. iki bin yılında mıyız ya biz? Vay arkadaş ya. Aa, bu yakılacak diyor. Tabut. Yakılacaksa niye tabut istiyor? Komşu ne? Komşumun bu işi üstlenecek kimsesi yoktu. Onun düzgün bir şekilde gömülmesini sağlamak için on iki dolar. Oo. Abi sana on beş, on beş olur. on beş. Daha düşük bir şey. Eyvah. on dört. on dört anlaşalım. Daha düşük bir fiyat. Aa. Oğlum komşun diye yani var ya zerre para vermek istemiyorsun. Aa. Tamam hadi on iki. on iki on yedi. Tamam ya. Ya da dur. Hiç pazarlık etmeden de olmaz. Tamam on iki altmış altı. Tamam hadi. Hadi. Ya adamı bırak, bırak, bırakıp gidiyorlar ya. Aa, adama tabut aldı diyor önce. Meşe tabutu. Tabut. Meşe tabutu. Kaç? dört dolar. Aldık. Neden biz para veriyoruz ya? Oğlum tabutunu falan niye biz alıyoruz ya bu adamın?
Başkan. Ya. Üf, kalk yerine yat. Kalk yerine yat. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Yakıcıya gidiyoruz. Allah. Ya biz bu abiyi neden tabuta koyduk acaba? Yallah. Haydi fırına. yüz seksen beş derecede he, on beş dakika yeterli bence. Evet. Evet. Derecesini ayarlayabiliyoruz mu? Tamam. Ney? Tabutla mı atacağız? Lan tabutla mı atacaktık? Yo bence. Ya başkan tabutu niye yakıyoruz ya? Oğlum tabutu niye yakıyoruz ya? Ya abim şöyle geç ha. Ya hayret bir şey oğlum. Tabutu niye yakıyoruz biz? Yazık değil mi tabuta? Tabutla birlikte yaktık abi. İki dakika. İki dakika da olmaz ki bu. Şimdi yeni bir görev. Huzursuz. <gasps> Şimdi cin çıkaracağız. Hadi bakalım. Cin çıkaracağız. Gel buraya. Jessica White. Patlayan apandisit nedeniyle vefat etti. Sürekli mide ağrısını görmezden gelip tıbbi yardımı almakta gecikti. O artık çok geç. Abi elli yaşında ölmüş. Ritüel gerekiyor. Sonra da gömeceğiz. Yonca armalı bir mezar taşı istiyor. Papatya istiyor. Abi günde... Abi çok az ya. Şimdi ablacım. Yani bir buçuk. Tamam hadi bir dolar. Bir dolar. Bunun cini var, çıkarması var. Bu kim lan? Kızı mı? Küçücük kız ya.
Oh.
Onayım var, devam edelim. Tamam. Abla. Ne diyor? Önce morga taşıyacağız. Gel. Ablanın içine cin girmiş. Ablanın içine cin girmiş. Yallah. Sen acık soğukta dur. Heh. Akşama kadar uyu. on iki saat. Oo gece. Gece çıkartacağız. Tamam. Burası da bizim mekan. Ama yani şuraya yatırıp bir cenaze namazı kılmamız falan filan daha mantıklı değil mi ya?
on iki saat. on iki saat uyuyalım. Ama grafikler falan güzel. Oyunun optimizasyonu güzel. Beğendim yani. Yeni çıktı bu arada. Erken erişimde olan bir oyun. Hani Steam'den kontrol edebilirsiniz. Abi F tuşuna basarak el feneri ekipmanı diyor. Tamam. Şimdi morga gidip ele geçirmiş bedeni alabilir. Cin çıkarma yatağına yerleştirebilirsin. Allah! Gece oldu lan. Şş, vallahi güzel gözüküyor oyun ha. Vallahi güzel gözüküyor. Ananı! Oğlum ne alaka ya? Bacı. Ya nelere muhatap oluyorum senin yüzünden ya. Kalk. Kalk. Apandisitin patlıyor durduk yere. Ağrım var, gitmiyorsun doktora. Geri zekalı. Ölüyorsun, bizi uğraştırıyorsun ya. Oo, nasıl bir oda lan bura? Yat. Allah'ım. Nasıl şey yapacağız? Cin çıkarma işlemine başla. Eyüzübillah. Allah. Ayin bir. Ney? Rastgele iki ritüel tamamla. B tuşuna basarak cin çıkarma kitabını açabilirsin. B'ye bastık. Aha. Metni yazın. Daha sonra tamamlamak için Enter'a basın. Yazılı sesli. Aa! Hear the voice of the heaven. Inte... Sesimi mi algılıyor bu benim? Ne? Hear the voice of the heaven, infernal demon. The divine hand presses upon you, and you can do nothing against it. Leave this innocent soul, for the power of light casts you down. Allahu Ekber, vallahi oldu. Uçan eşyalar. Bir dakika, ne? Ha, uçan eşya. Odadaki bazı nesneler rastgele uçmaya başlarsa bu bedeni ele geçiren varlığın öfkeli olduğunu ve düzeni bozmak istediğini gösterir. Kimin üstün olduğunu kanıtlaman gerekiyor. Havada tutar. Etrafında beliren ışık ipuçlarını nesnelerin orijinal yerlerine geri koymaktır. Bu ışığa bir örnek. Ha, yeşil olunca tamamdır. Okey. Nere, neresi bunun yeri?
Ne oluyor lan? Geçemedim. Hah. Yeşil oldu. Tamam, bu yer buranın. Bunu. Ya oğlum bu ne? Geçemiyoruz buradan ya kafamızda. Burası mı? Nereye koyacağız? Ha, ha. Tamam, şunu alayım. Şunu alayım, geçemiyoruz. Bu masanın üstünde muhtemelen. Tamam. Gel abi. Bu da masanın üstünde. Kesin şurada bir yerde. Ha. Tamam. Bu kitap nereye? Bunun yeri nereye? Heh. Tamam. Ne var? Şu var. Başka? Heh. Tamam. Bedene geçen varlığın. Allahu Ekber. Eyüzübillah. Onu satayım. Çıkardık. Çıkardık vallahi çıkardık. Gel bacı. Varlığın çıkmasını bekle. Tamam. Mezarını kazacağız şimdi. Gel. Gel bu abimin yanına seni gömeceğim. Ee bu tabut istemiyor muydu? Tabut istiyor muhtemelen de. Biraz yan, yamuk mu gidiyoruz? Ben anlamadım ya. Kürek. Şöyle. Tamam. Mezar işaretleyiciyi kaldır. Tamam. Bedeni mezara yerleştir. Ne bu? Tabutsuz. Hadi abla. Ama böyle olmadı bu kadın. Şöyle. Ablam başı kıbleye gelecek. Başı kıbleye gelecek. Abla. Şöyle. Heh. Şöyle başı kıbleye gelsin. Tamam. Başı kıbleye geldi. Olur olur. Bunu niye tabutsuz gömüyoruz? Yazık günah değil mi ya kadına? Oğlum sanki bizi öldürmüşüz gibi ceset gibi gömüyoruz kadını ya. Bir toprak yığını nerede? Nerede diğer toprak yığını? Nerede? Dışarıda kalmış. Heh. Tamam. Bedeni büyük haç ile kaçmaktan alıkoy.
Hadi! Lan! Lan yürü git! Abla! Abla kalk yerine yat. Bedeni kuyu içine at. Tövbe bismillah, Allah'ım sen günah yazma. Ne oluyor? Kuyuya at. Abla seni kuyuya atalım ya. Sen yerinde yatmıyorsun. Hadi git. Küçük ananı satayım. Küçük aç. Bu kim lan Joe? Büyük aç. Küçük aç. Ne? T. Bir dakika. T. Şşş. Joe. Işığı serbest bırak. Ah. Ah. Gördün mü ebeninkini Joe? Hadi bakalım. Yalan söyledim, onu öldürdün. Sana kızarsa onu suçlamam. Ne? Allah'ım biz neyin içine girdik? Ben bir yatayım ya sabaha kadar. Ablayı da kuyuya attık ya. Vay arkadaş. on iki saat. Sabaha kadar uyuyalım. Hadi niye bir anda sabah olmuyor? Bizi uğraştırıyorsun. Huzursuz ruh. Ah, tamamladık. Ne oluyor lan? Eğitim tamamlandı. Sırada ne var? Rutinize devam edeceksiniz. Kiliseyi ve mezarlığı yönetin. Müşterileri kabul edin. Bedenleri onların ihtiyaçlarını karşılayın ve mümkün olduğunca ölmemeye çalışın. Ölmeden var lan bu oyunda. Hayatta kalmanız gerekiyor diyor. Eyüzü billah ya. Çanlar ötüyor. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyundu. Bence çok iyi. Oğlum bunlar müşteri mi yoksa? Oğlum herkes herkes mi öldü köydeki? Herkes mi öldü? Ha, kiliseye mi geliyorsunuz? Namaza geldiler. Anladım. Anladım. Öğle namazını kılmaya geldiler. Yo, bunlar bayağı sıraya geldi. Abo. Abo. Evet. Arkadaşlar burada videomuzu sonlandıralım. Biz var. Şuna bir bakayım ya. Ne diyor? Karen Thomas. Oha, ne kadar yaşlı. Eve yürürken buzda kayarak kafasını çarptı. Kaldırımdaki ne? Kaldırımdaki fark edilmesi zor buz tabakası sıradan bir yürüyüş ölümcül bir kazaya dönüştürdü. Abo. Tamam. Bakacağız hepsine abi. Bunların hepsinin cenazesi mi var? Allah yardımcınız olsun. Allah sabrını da verir ya. Hiç merak etmeyin, tamam mı? Abla senden önce kim öldü? Ah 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 ah.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu da herhalde öyle öyle kılmaya geldi. Gel bir günahını çıkartayım. Çıkaramıyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer ki sevdiyseniz lütfen yorumlarda belirtin. Şu sıraya bir başlayalım ya. Şu insanların bir cenazesini gömelim değil mi? İkinci bölüm gelsin. Ben oyunu sevdim açıkçası. Gelir diye düşünüyorum. Sevdiyseniz dediğim gibi e, like atarsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.